Merhabalar, CultPost'a hoş geldiniz. Kanalımın ilk bölümünde en son izlediğim Biz Kimden Kaçıyorduk Anne dizisini ele alacağım ve bu kanalın yayınlarına bu şekilde başlamış olacağım. 2023 yılında geçtiğimiz hafta Mart ayında Netflix'te yayınlanan bir diziydi. Aslında bir Perihan Mağden romanı. Türkiye'de ve hatta dünyada en çok izlenen diziler arasına girdiği ortaya kondu. Umut Aral ve Gökçen Usta tarafından yönetilen bir yapım. Başrollerinde ise Melisa Sözen ve Eylül Tumbar yer alıyor. İki kadın karakter üzerinden ilerlemesi ve bu açıdan kadınların travmatik deneyimlerini konu edinmesi açısından bir dizi çarpıcı analiz içeriyor diyebiliriz. Ben de bu diziyi izlerken temel olarak 3 birbiriyle ilişkili boyutu düşündüm. Onları paylaşmak istiyorum. Yani bu diziyi izlerken bana düşündürttüğü nedir? Bu anlatının bu noktaları biraz açacağım. Bunlardan bir tanesi adultizm, yani yetişkin egemenliği. Bundan bahsedeceğim kısaca. İkincisi kadın dayanışması. Üçüncüsü de kadınların özgürleşme mücadelesi veya bunun başarılı olup olmadığı noktasında zaten filmin adından da dizinin pardon adından da anlaşılacağı üzere bir sorunsal. Anlatıyı temel olarak özetlemek gerekirse tabii bu noktadan sonra spoiler içeriyor. Onu da belirteyim. Bir şekilde diziyi izleyip gelmiş dinleyiciler için bundan sonrası daha anlamlı olacaktır. Melisa Sözen ve Eylül Tumbar'ın canlandırdığı karakterler dizide Anne ve Bambi olarak geçiyor. Yani aslında bir isimleri yok. Anne karakteri var bir yanda. Bir de o kızına Bambim diye hitap ediyor. Bir çocuk hikaye kitabından hareketle. Yani bu karakterlerin belirli isimleri yok. Bu da başlı başına bir metafor aslında. Bu insanlar çünkü belirli kişiler olmak zorunda değiller. Aslında toplumun tamamındaki kadınları ve kadın deneyimini temsil ediyorlar diyebiliriz. Çünkü feminist eleştirel teoriden yola çıkacak olursak şöyle formüle ediyoruz. Erkek egemen kültürlerde yaşadığımız için burada kadınlar sürekli belirli şeylerden kaçıyorlar zaten metaforik olarak. Peki buradaki spesifik kaçış nedir? Anne karakteri son derece travmatik bir çocukluk geçirmiş. Antalya'da olduğunu görüyoruz plaka numarasını araçların. Üst sınıf bir ailede bir konakta büyüyor. Ebeveynleri tarafından dışlanmış, bir odaya adeta hapsedilmiş ve kötü muameleye maruz kalmış bir çocuk. Evin şoförünün oğluyla bir ilişkisinden çocuk sahibi oluyor. Tabii bu tırnak içinde istenmeyen bir gebelik olarak görüldüğü için aile desteğinden yoksun kalıyor ve kendi imkanlarıyla doğum yapmak durumunda oluyor. Bir anda bebeğini terk etmeyi düşünüyor ama vazgeçiyor. Hatta bunu bir sahnede Bambi'ye, kızına itiraf ediyor. Kızı dünyaya geldikten sonra annesi bir trafik kazasında hayatını kaybediyor ve onu annenin ölümünden suçlayan akrabaları var. Çünkü aracın fren düzenini bozarak kaza yapmasına neden olduğu yönünde bir takım işaretler var anlatıda.
Sanıyorum bu olayın ardından kendisine düşen bir miras ile maddi açıdan kendini var edebiliyor ve kızının doğumundan sonraki hayatını bir kaçış içerisinde dünyayı ve Türkiye'yi gezerek göçebe bir şekilde yaşıyor. Şimdi anlatının bana düşündürttüğü konulara gelelim. Bunlardan ilk bir tanesini söylediğim gibi adultizm. Yani adultizm nedir? Türkçe karşılığı var mı bilmiyorum. Karşılaşmadım ama İngilizce'de adult yani yetişkin kelimesinden gelen bir kavram. İngilizce'de yine bununla ilişkili olarak bir diğer kavram da ageism yani yaş ayrımcılığı. Adultizm, ageism'in bir türü. Ageism çünkü ileri yaşlı bireylere yönelik bir ayrımcılığı da içerebiliyor ama adultizm spesifik olarak toplumda yetişkin bireylerin egemenliğine verilen aslında bir isim. Yetişkin bireylerin, ebeveynlerin kendilerinden yaşça küçük bireylere, çocuklarına tahakkümünü tanımlıyor. Aile içerisinde düşünün, çocukların ebeveynleri tarafından sürekli kalıplara sokulmaları, beklentilerle şekillendirilmeleri, yaratıcılıklarının kısıtlanması, en iyi biz biliriz, senin iyiliğini biz daha iyi biliriz şeklinde söylemlerle çocukların kişiliklerinin geliştirmesine engel olunuyor aslında ve onlar özgür bireyler olarak yetişemiyorlar, kendilerini gerçekleştiremiyorlar yaratıcı bir şekilde. Aslında birçoğumuzun hayatında karşılaştığı bir olgu bu. Adultizm dediğimiz olay işte tam olarak bu şekilde problemli bir tahakküm ilişkisini tartışıyor aslında. Anlatının da öncelikli vurgusu bu noktada bence şekilleniyor. Dizi aslında adultist bir kültürün resmini çekiyor diyebiliriz. Anne karakteri kendi annesi ve babası tarafından ezilmiş ve dışlanmış bir kadın. Ama paradoksal bir şekilde kendisi de kızına tahakkümcü bir biçimde davranıyor. Annesini kopyalamıyor elbette ama annesinden alamadığı sevgiyi ve şefkati ekstrem bir boyuta taşıyarak aşırı sahiplenmeci ve kontrolcü bir ilişki kurguluyor kızıyla. Kızını hiçbir zaman yalnız bırakmaması, ona gerçeği ve neden kaçtıklarını anlatmaması, tam tersine anlatıcı olarak kızını da zaman zaman dizide seslendirdiği gibi annem beni en güzel otellere götürür, istediğimiz kadar kalırız vesaire gibi söylemlerle kızı için gerçekte olmayan ideal bir dünya kurgulaması aslında annenin bu aşırı kontrolcü tarafını işaret ediyor. Tabii bu sırada bir dizi cinayet işliyor anne. Hepsi kızı uğruna. Yani adultist kültürde de zaten ebeveynlerimiz bizler için bize rağmen tepeden inmeci şekilde tırnak içinde iyilikler yapıyorlar ya. Biz haberdar olmadan bizi koruyorlar ya, aslında bunun bir yansıması o da. Anne olarak Melisa Sözen'in karakteri adultizmi kendi uğradığından farklı bir üslupla gerçekleştiriyor. Ama yine de bu bir yetişkin egemenliği ve bunu kıramamış oluyor. Aslında kendi kaçmakta olduğu adultizmi yeniden üretiyor diyebiliriz.
Anlatı boyunca çeşitli şekillerde bu adultizme maruz kalmaya devam ediyor. Örneğin Kapadokya'daki bir otelde bir kadın anneyi kızına yeterince özen göstermemekle eleştiriyor. Hani yoldan giderken hiç tanımadığınız bir yabancı yetişkin çocuğunuza nasıl bakmanız gerektiğine dair yorumlar yapar. Bak kızım üşür, bebeğe dikkat et, aman düşüreceksin, neden eldivenini giydirmedin, işte şapkasını beresini giydir falan falan gibisinden. Benim bir ebeveyn olarak defalarca deneyim ettiğim bir durum bu maalesef. Bu adultist kültürün yetişkin bireylere verdiği bir otoritedir aslında. Toplumdaki yetişkinler diğer yetişkinleri gözetleyerek onlara yeri geldiğinde çocuklara nasıl davranılması gerektiğini hatırlatır, uyarır. Ve bu sayede bir iktidar düzeninin devamlılığını sağlanır. Devamlılığı sağlanmış olur aslında. Dolayısıyla dizide anne karakterinin çeşitli karşılaşmaları üzerinden ilerleyen çok boyutlu bir ebeveyn ideolojisini görebiliyoruz. Şimdi diğer anlatıya geçelim. İkinci noktaya, dizinin bana düşündürttüğü, bu da kadın dayanışması ve annelik anlatısı üzerinden kurgulanıyor bu. Yine feminist akademideki çalışmalara baktığımız zaman ne diyoruz? Erkek egemen kültürün belirli bir annelik söylemi kurguladığını anlatıyoruz. Mesela anneler kutsaldır falan gibi. Bu olgularla kadınların özellikle bebekleriyle olan yaşanmışlıkları mistifiye ediliyor. Kadınların çocuk sahibi oldukları sürece güçsüzlüklerini, zorluklarını, kırılganlıklarını ifade etmeleri engelleniyor aslında. Mükemmel davranmak zorundalar çünkü kutsal varlıklar olarak konumlandırılıyorlar. Oysa annelik gayet insani bir durum. Ve her türlü deneyime açık ve annelerin de kendilerini çocuklarına bakarken bir yandan özgürce ifade edebilmeleri gerekiyor aslında. Dizideki anne karakteri, yani tırnak içinde anneliğin karanlık tarafını çok iyi anlatıyor diye düşünüyorum. Çünkü kızını terk etmeyi düşünebilen, bunu itiraf edebilen, sonra sahip çıkan, kızıyla eğlenebilen, çocuk olabilen, coşabilen ama aynı zamanda onu denetleyen, kontrol eden, kızını ters bir laf edeni, zorbalık yapanı öldürebilecek kadar ileri giden bir anne karakteri. Tam olarak burada zaten karanlık taraf ortaya çıkıyor. Erkek egemen kültürün inşa ettiği stabil bir annelik değil. Yani gerçek bir anneliği görüyoruz burada aslında. Gerçek derken yani sahici bir temsilden bahsediyoruz. Annelerin de içlerinde bastırmak durumunda kaldıkları. Bu anneliğin en güçlü yanı da kızıyla dayanışabilmesi. Yani yine bu alandaki yazınlara, çalışmalara referansla söyleyecek olursak bir kadın dayanışması bu. Bu dayanışmayla ayakta kalabiliyorlar. Ya da şu şekilde belirteyim, anlatının bir noktasından itibaren Bambi annesinin kendisi için cinayet işlediğini anladığı andan itibaren aslında annesiyle dayanışmaya geçiyor. Anlatının sonunda geldiğimizde de anne elde ettiği imkanlarını direnişine devam edebilmesi için kızına devrederek adeta kendisi feda etmiş oluyor.
Evet, üçüncü konuya gelelim şimdi de. Adultizm'den bahsettik. Kadın dayanışması. Şimdi de neden kaçıyorlar ve o kaçtıkları şeyden kurtulabiliyorlar mı, özgürleşebiliyorlar mı? Yani bir direniş gösteriyorlar ve bu direniş başarıya ulaşıyor mu? Anne temel olarak, yani literal olarak babadan kaçıyor gibi duruyor. Onun temsil ettiği ve babanın temsil ettiği ebeveynsel otoriteden kaçıyor. Çocukluğundan beri onu takip eden. Ama bunun yanında kaçtığı başka birçok mikro düşmanlar da var. Mesela otelde kızına hakaret ederek zorbalık yapan müdür. İşte snob bir tavırla aşağılayıcı bir şekilde konuşarak konumunu kötüye kullanan banka müdürü. Veya kızına yeterince bakamadığı suçlamasıyla az önce söylediğimiz gibi kendisiyle alay eden oteldeki kadın. Sonuç olarak annenin aslında sınıfsal ve sosyal açıdan kendisinden üst mevkideki insanlardan kaçtığını ve onlara yönelik bir direniş geliştirdiğini söylüyoruz. Tepkiselliği bu yönde aslında. Bu da yine kendi çocukluk travmasına dayanıyor. Çünkü çocukken de kendisinden üst mevkideki ebeveynleriyle oldukça zor bir mücadeleye girişmişti. Ve yetişkin hayatında da kızıyla bu mücadeleyi sürdürüyor. Sonuç olarak hayatını kaybediyor. Kendisini yakalamayı takıntı haline getiren bir polis memuru var. Ve sorgusuzca, yani aslında yakalayabilecekken polis onu sorgusuzca vurarak bir kinle onu öldürüyor. Ki yani burada bir parantez de açmak lazım. Bir hukuk dışı bir durum burada temsil ediliyor ve buradan potansiyel olarak bir yani polis filmin anlatısında çok ağırlıklı bir rol oynamıyor. Sadece işte onu kovalayan, onun peşinden gelen filan bir unsur ama yine de potansiyel olarak bir erkek egemen devlet ve polis şiddeti eleştirilerinin de yapılabilmesine kapı aralıyor diyebiliriz bu temsil. Sonuçta anne ölüyor ve ölümle biten hiçbir son tabii umutlu olamaz. Yani anne kurtulamıyor sonuçta. Çünkü kurtulabilmesi için ölmeden önce hayattayken özgürleşmesi lazımdı. Kaçabilmesi lazımdı ama bunu yaşayamadan hayattan kopuyor. Ama kızının hayatta kalışı üzerinden bir gelecek hayal edebilmemiz mümkün hale geliyor. Yani bu kapı aralık bırakılıyor. Anne ölümüyle kurtulamıyor. Ölüm bir kurtuluş değil ama özgürleşme ve kurtulma, kaçabilme ihtimalini kızına devrediyor diyebiliriz. Dolayısıyla anlatı bitiyor ama kendisinden sonra yaşanması muhtemel olayları da izleyiciye hissettirmiş oluyor. O da kaçışın hiçbir zaman sonlanmayacağı, devam etmekte olduğu, toplumda kadınların erkek egemen kültürden kaçışlarının devam ettiği, yetişkin egemenliğinden kaçışın devam ettiği, sosyal sınıfsal ayrımcılıklara maruz kalan kadınların mücadelelerini sürdürdüğü yönünde aslında umut dolu bir mesaj. Ve aynı zamanda bütün bu mücadele enerjisinin de anneden kıza, nesilden nesile bir umut olarak aktarılabileceğine yönelik olumlu da bir mesaj bize kalıyor diyebiliriz izleyiciler olarak.
Evet, bu şekilde diziyi yorumlamaya çalıştım. Bir başka bölümde yeniden buluşmak dileğiyle. Önümüzdeki günlerde Netflix'te bir başka film yayına girecek. Ah Belinda. Aslında 1980'lerin bir anlatısı ve yeniden filme çekilmiş. Onu merakla bekliyorum. Sıradaki bölümde Ah Belinda üzerinde duracağım. Bu film nasıl kotarılmış? 80'ler ve bugünün arasında ne gibi farklar var kültürel arka plan açısından veya yine bu dizidekine de benzer bir şekilde Ah Belinda'nın vurguladığı yine bir kadın erkek eşitliği, feminist bir anlatı var, bir mesaj var. Bu bir dönüşüme uğramış mı, uğramamış mı? Atıf Yılmaz'dan günümüze, 80'lerden günümüze sinemada kadın temsili nasıl dönüşmüş, nasıl şekillenmiş, bunlardan bahsedebiliriz. Dolayısıyla dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar yeni bir bölümde buluşmak dileğiyle herkese sevgiler.